Vallahi şu anda planladım işte. Arkadaşlar şimdi şöyle anlatayım. Bu araba çok hızlı. Hala araba diyorum tırlara, farkındayım. Bu tır çok hızlı beyler. Daha iyi. Çok iyi frenliyor. Freni de çok iyi. Şu anda tam benim düşündüğüm şeyi yapıyoruz. Kanalı dur dur yavaş. Kanalı açtığım günden beri ben bunu istiyordum. Yani iki tane araç yapıp böyle birilerini çalıştırmak istiyordum. Şimdi 20.000 daha kasacağım. Kasacağım. Biraz şey oldu. Hiç kaza yapmamaya çalışacağım. Paraları cebe atıp yeni bir tır daha alacağım ve şey yapacağım sonra. Ne derler? Şirketi daha da büyüteceğim. Hadi. Şuraya gireceğiz. Oh, yavaş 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 yavaş. Okey. Yavaş. Hangisi bizimki buydu? Tamam. Şimdi artık G. Buranın da adam hala gelmemiş. Dur dur. Yavaş. Şimdi şu Dorsey'i alabilirsem alacağım. Sonra da şey yeteneklerimi kullanacağım. Abi dur. Şu Dorsey'i aldıktan sonra beyler her şeyde yaptığımız gibi muhabbetimizi gerçekleştireceğiz. Çekiliş muhabbetimizi havadan sudan konuşmaya başlayacağız.
Tamam. Dorseyi taktık ama bir saniye. Pekala arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi neden durdurdum bu şeyi diye soracaklarınız olabilir, soranlarınız olabilir. Evet, her yerim kaşınıyor gene her videoda olduğu gibi. Çünkü arkadaşlar bir video orada bitmişti yani 48 dakika kayıt yapmıştım. Kim bilir yüzde kaçını koyacağım. İşte öyle sonra olduğundan dolayı o videoyu durdurdum. Sonra şeyden yaptım. Yeni Facecam'e geçtim. Facecam'in 1 saat kaydediyor. Çünkü niye? Movie Maker 1 saat kaydediyor. Ve Movie Maker kullanıyorum. Yani mantık olarak Movie Maker daha iyi oluyor. Sorun değil, yola devam. Biz nereden konuşacaktık? Çekilişten konuşacaktık. Yani en azından ben öyle planlamıştım. Çekilişimiz arkadaşlar Kasım'ın 15'inde olacak. Tam tarih vermek yanlış olur ama Kasım'da olacağı kesin. Kasım ayında bir çekilişimiz var. Çekilişimiz Kasım 2013 bu arada. Çünkü kanal yani seneye tekrar yapmayabiliriz çekilişi. Şimdi çekilişte Çivali olacak. Çivali diye okunmaz o. Şivali diye okunur. Şivali olacak. Steam çekilişe katılmak için ilk başta bir Steam hesabınız olması gerekiyor. Yoksa hemen edinin. Yoksa oğlum siz oyun oynayamazsınız ki bilgisayarda yani. Nasıl oyun oynuyorsunuz? Muhtemelen korsan oyun oynuyorsunuz. Türkiye'deki asıl kader bu. Asıl kötü olay bu. Türk oyuncular yok, oyuncu demeyeyim. Şey firmaları yani oyun firmaları, ne bileyim EA Games olsun, Activision olsun. Bunların en büyük kaderleri Türkiye oyunlarının korsan olarak torrentlere düşmesi. Şimdi arkadaşlar bundan konuşalım. Oyunlar hiçbir zaman çok pahalı olmadı. Pahalı dediğiniz oyunların indirimlerini bekleyin. Yani o pahalı oyunlar öyle o kadar pahalı değil bir kere. Yani siz çok abartıyorsunuz bu oyun olayını. Aynen, en doğrusu bu. En doğru anlatım bu olması gerekiyor. Siz oyunları çok pahalı sanıyorsunuz ama öyle değil. Mesela GTA 5. Steam indirimlerinde 5 dolardı. Ben GTA 5 yaklaşık 10 saat oynadım. Şimdi bölüm 5'i 10'a eşittir 50. 0.50 kuruş veriyorum saat başına Steam'e. Öyle düşünün ve hiç pahalı olmadığını görmüş olacaksınız. Böyle düşünürseniz.
Yani eğer oyunları almıyorsanız o yani sizin paranız yok demek olur. Yani çok pahalı değil oyunlar. O pahalı dediğiniz oyunları bekleyin. Mesela yaklaşık şöyle anlatayım. Mart ayında çıktığına göre Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Aynen. Oyunlar bir 6 ay sonra %50 veya %75 indirime giriyor. Mesela Tomb Raider. Steam'de ilk çıktığında 50 dolardı, şimdi 12,5 dolar. Tabii bu hafta sonu fırsatı veya hafta ortası çılgınlığı oluyor. Hafta ortası çılgınlığı olmuyor genelde. Hafta sonu çılgınlığında oluyor. Yok, hafta sonu fırsatlarında oluyor. Hafta ortası çılgınlığında olmuyor. İşte hafta sonları böyle indirimlere geliyor. O indirimleri almanızı tavsiye ederim. Veya Play Store. Eğer TCNet'liyseniz ayda 4-5 lira verip adam akıllı bir oyun alabilirsiniz. Hem crackli diye böyle sorun çıkacağını düşünmezsiniz. Kafanız rahat oynarsınız. Play Store'da da çok güzel indirimler oluyor. Mesela şu anda Borderlands 2 var. %75'miş. 70 liradan 24 liraydı galiba. Öyle alabilirsiniz. Ayda kaç? 24 lira. Ayda 2 lira daha fazla ödeyebilirsiniz ki bu da yani sizi batırmaz. Yani düşününce. Ve multiplayer'de oynarsınız. Çok güzel bir multiplayer olduğu söyleniyor. O yüzden benim şu anda düşüncem de var. Tabi alabilir miyim? Alamayabilirim. Ama inşallah alırım. Neyse. Ne diyorduk? Chivalry olacak. Aynen. Bu şey Chivalry olacak arkadaşlar. Çekilişimiz. Belki Mount and Blade de olabilir ama bu iki oyun arasından ya Mount and Blade Complete Edition ya da Chivalry. Tabi 100 aboneyi geçersek eğer şeyde nasıl söylesem çekiliş yapacağız, şöyle olacak böyle olacak. Kasım'ın başında veya ortasında öyle bir video koyacağım YouTube'a. O videodan sonra eğer 100 aboneye geçersek iki oyunu da vereceğim. Gerçi iki oyun değil. Mount and Blade'in Complete Edition'ı 4 oyun içeriyor. 3 oyun bir DLC. Yani ya 4 oyun olacak ya 1 oyun. Yani böyle bir fark var. Neyse. Bunu da söylemek istedim. Yani ya 4 oyun vereceğim ya bir tane oyun. Ya 4 ya 1. Ya da 5. Çok tuhaf bir denklem oldu. Her neyse.
Ya çekilişe katılmak da cidden yani çok kolay olacak. Sizin yani bir dakikanızı bile almayacak ve de çekilişiniz olacak yani. Kanala ilk başta bir abone olacaksınız. Bir de Face'te likelayacaksınız. İşte bu kadar. Bunları yaptıktan sonra 4 tane oyun kazanma şansınız olacak. İlk başta bir oyun olacak tabi. Yani Mount and Blade de güzel oyundur yani. Ben multiplayer'ini severim Mount and Blade'in. Saçım gitti bu arada. Çok tuhaf bir duygu. Mesela böyle yaptığımda saçım dalgalanırdı. Şimdi dalgalanmıyor. Neyse. 131 kilometremiz kaldı şu anda. Abi bir de ben işe aldığım adamın şeyi benden daha iyi. Yani 3 tane çok uzun yola gidebiliyor mesela. Ben çok fazla uzun yola gidemiyorum. Öyle bir sorun da var. Yani o adamın sicili benden daha iyi. Ama benim gibi o da. Yani benim gibi bir adam aldım. Hala mevcut değil. Çok tuhaf. Ananı siktir. Ve tabii ki de ters yoldan gidiyoruz. Uf Allah'ım. Bir yerden dönmem lazım. Lafa daldım. Evet arkadaşlar, lafa daldım. Ve yolu şu anda uzatıyorum. Abi. Sikerim böyle oyunu ya. Fuck this game ya. Çok güzel oldu beyler. Şu an çok mutluyum. İleride bir yerde dönebiliyoruz mu acaba? Abi şu yoldan geçemiyor muyum? O yoldan geçemiyorum. Ha. Ha o zaman okey. Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Geriye dönemem.
Şu yolda kapalı. Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok şu anda. Ciddi söylüyorum, hiçbir fikrim yok. Şöyle geçebilirdim ama şu yol kapalı. O zaman şuradan yuvarlak çizeceğiz demektir. Kaç metre? 500 metre sonra döneceğim. Allah'ım. Fuck this game. Neyse ya, biz konuşmamıza devam edelim. Evet arkadaşlar. Şivale olacak çekiliş. Ve dönemeyeceğim ben. Ama dönmem lazım yani. Yani dönebilmem gerek orada. Ha, dönerim. Aynen dönebilirim. O yol açıldı. Ya da hiç kapalı değildi. Ne bileyim. Ama yolu çok uzattık. 130 kilometreden 157'ye çıktı şu anda. Olsun. Biraz daha dolanırız. Biraz daha konuşuruz. Abi herif gelecek mi? Hala mevcut değil yani. Çok tuhaf. Neyse. Hiç problem değil. Biz basalım gazımıza da ne halt edersek edelim. Bu arada ekonomik sürüşü geliştirdiğim cidden çok iyi olmuş. Şu anda çok işime yarıyor çünkü ekonomik sürüş. Baksanıza yani hemen öyle şeyin bitmiyor. Bu tır gerçekten çok hızlı ya. Çok beğendim ben bu tırı ya. Koltuklarını falan ayrı bir hastayım.
Bir de uçak geçiyor. İnşallah ses çıkmaz. Saç gitti, saç gitti. Baksanıza şuralar doluydu hep saçla ama şimdi dolu değil. Bir de şunu söyleyeyim, kanalımıza abone olanlar çekilişe katılamayacak mı? Tabii ki de böyle bir sorun olmayacak. Katılacaklar. Kanalımıza abone olanlar, kanalımıza Facebook sayfasını beğenen kişiler de katılabilir çekilişe. Tek yapmaları gereken o çekiliş videosunun altına çekilişe katılmak istiyorum yazmaları. Yani ilk başta ne yapacaksınız? Kanala abone olacaksınız. Sonra Facebook'ta beğeneceksiniz. Ne? Hadi hız sınırı yaptık. Yavaşlayalım. Yani ilk başta kanalımıza abone olacaksınız. Sonra kanalımızı beğeneceksiniz. Facebook'taki sayfasını. Sonra da videonun altına ne yazacaklardı? Çekilişe katılmak istiyorum yazacaksınız. Bu kadar basit işte abi. Bu kadar şeye 4 oyun. Bir oyun kesin ama 4 tanesi biraz zor. 100 aboneyi geçersek tabii ki de. Yavaş. Abi yavaş. Logitech G230 gerçekten çok güzel bir kulaklık. Aa, yavaş. 55 54 kilometre kaldı, çok az. Ha, Yeteneksizsiniz Türkiye'yi seyrettiniz mi? Şu an Yeteneksizsiniz Türkiye var ama ben seyredemiyorum. Mecbur kanalın işleri. Ha, bu arada o videomu önce atacağım, bu videomu önce atacağım bilmiyorum ama Ninja Kaplumbağaların yeni oyununu indirdim. Yani yeni oyununu edindim ve de ya ses sorunu çıktı oyunda. Çok tuhaf bir şekilde ses sorunu çıktı. Yani Niye ses sonra çıktığını anlayamadım. Oyunun sesi yok. Ama mikrofonun sesi var. Ve ben Bandicam'a mikrofonun sesini kaydetme dedim. Ama ya oyundan kaynaklı ya da şeyden kaynaklı Bandicam yani kaydetmemesi gerekiyor mikrofonun sesini. Ama mikrofonun sesi var, şeyin sesi yok. Çok tuhaf oldu. Neyse sorun değil. Şu tarafa döneceğim şimdi. Okey. Abi sinek gelme. Her videoda yemin ediyorum geliyor ya. Bildiğin sinek bedavaya videonun içerisine giriyor. Bildiğin o sinek bedavaya ünlü olacak. Yok böyle bir olay. Yavaş yavaş. Tamamdır. Gelme sinek. Bakalım o satın aldığımız kişi işimize yarayacak mı? Şirketi büyütüyoruz. Çünkü çok büyük bir lokma yedik. 400 bin Euro'dan galiba. O euro şey olması gerekiyor. 400 bin Euro'dan yavaş. Ve bu arabada da hasar verdik. Çok mutluyum. Ciddi söylüyorum, çok mutluyum. Abi gelip gene toslamasın hayvan herif. Her neyse. Git hadi. Çok büyük bir lokma yedik. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. 400 bin euro çektik beyler. Ve 100 bin euromuz da vardı. Ya şirket batacak ya şey olacak. Ya şirketimiz batacak ya çok büyüyecek. Ama bence batma ihtimali var. 500 bin euro şu anda eksideyiz. Ve artı 72 binimiz var şu anda. Bayağı büyük bir lokma yedik. <laughs> Neyse. Sorun değil. Yola devam.
Şimdi ama bu 72.000 euroyu da ben değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Anam, anam yavaş yavaş amına koydum yavaş. Oh, aa, aa, hiç hasar yok. Abi hayvan gibi kullanıyoruz şu anda ya. Ben şu kısımları acaba ne zaman geçebileceğim? Muhtemelen ilerlediğimde seviye atladığımda geçeceğim o kısımları ama sorun yok, yola devam. Acaba ne kadar alacağız? 72.055 şu andaki bütçemiz. Pekala su tanklarını getirdik. Prag'dan Milan'a getirdik. Vay. Çok mutluyum. Sabit ücret. Vay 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 vay. Devam. 79 binimiz oldu. Daha ne? Ama bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Şu bir yüklensin. Sonra ESC'ye basıp geçeceğim. Bizim herif gelmedi mi? Adam benden daha iyi şu anda ya. Baksanıza 2,5 puanı benimki 0.8. Abi 2,5. İyi bu adam aldım ne olmuş? Çalışıyor şu anda. Ama kar yok. Herif acaba ne zaman gelecek? Neyse. Evet arkadaşlar. ESC. Evet arkadaşlar. Bu bölümün sonuna geldik. Artık bir çalışanımız var. Şirket büyüdü. Ve diğer bölümlerde görüşmek üzere.
Sen niye buraya geldin? Decorative flowers. Lan. Tırstım.